Merhabalar, bugün sizlerle nasıl videolara abone ol butonu eklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Bize lazım olan uygulamalar PicsArt, CapCut, Google ve YouTube. Öncelikle Google'a giriyoruz ve fare imleci P N'ye indir diyoruz arkadaşlar. Şuradan ilk çıkanı tıklıyorum ben. Parmak işaretli istiyorum. Siz isterseniz bakın burada çeşitler var. Ben bunu seçiyorum. İniyorum aşağı. Bakın burada bedava indir var. Yükle diyorum. İndir diyorum. Şimdi ben robot değilim butonunu iş-, işaretliyorum. İndir diyorum. P N'yi indiriyoruz ve uygulamadan çıkıyoruz. Daha sonra YouTube'a giriyoruz. Ee, birinin kanalına gidiyoruz ve bir videosuna giriyoruz. Bakın burada abone olundu bölümü var. Bu buraya ekran görüntüsü alıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi de başka bir hesaptan kendi kanalımızın ismini giriyoruz. Oranın ekran görüntüsünü alıyoruz yine. Ama önce galerimizden o S S'lerin kırpacağız. Nasıl kırpacağız derseniz bakın düzenle diyorum. Kırp şöyle. Sadece bu şerit çıkacak arkadaşlar. Daha sonra da abone olundu bölümünü alacağız. Yine kırp diyoruz. Bu sefer isim çıkmayacak. Sadece o abone olundu bölümü yazısı çıkacak. Bunu alıyoruz ve çıkıyoruz uygulamadan. Bunu da kaydedip. Abone olundu yazısı var arkadaşlar burada. Yazı dönüştürüp bu yazıları silip kendiniz tekrardan istediğiniz tonda yazabilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Boyutu da açayım şöyle. Sadece zil butonu kalacak şekilde yapacağım. Evet. Onayladım. Ve bakın burada metin var. Metine abone olundu yazıyorum. Şöyle gidiyorum. Bakın yazımızın boyutu bu şekilde olacak. Rengi seçiyorum. Siyah diyorum. Yazı tipini ince bir şey yapacağım. Şu olabilir. Veya bu.
Evet, tam ortalıyorum ve bırakıyorum. Daha sonra sağ üstten bunu kaydediyorum. Şurada bulunan kısımdan da indir diyorum yukarıdan. Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz buradan. Taslağı kaydet diyelim. Şimdi arkadaşlar şu e, bizim çektiğimiz yine fotoğraflarımızdan kanalımızın kendi şeyi vardı. Onu da e, yapacağız. Şimdi yine fırçalar diyorum aşağıdan ve beyaz kalemimi açıyorum. İsmimi ve abonemi siliyorum arkadaşlar. Sadece profilim ve abone ol yazısı kalacak. Siz isterseniz bu işlemleri yapmaya da bilirsiniz. Bu size kalmış. Şöyle biraz büyütüp tekrar siliyorum. Evet. Şu an burası da temiz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar aşağıdan yine metin deyip abone ol yazıyorum. Tıklıyorum. Şuradan aynı yazı tipini seçmemiz lazım. Önce bir rengi. Evet arkadaşlar, metin bölümünden buraya ismimi yazıyorum. Kanalımızın ismini yazacağız. Ve az önce yaptığımız o abone olunduğu yazısı kadar büyüklüğünü ayarlayacağız. Evet, böyle olacak. Arkadaşlar şu gördüğünüz kısım var ya, sol taraf. Burayı biraz boş bırakıyorum ki biz CapCut'ta edit yaparken bu e, diğer fotoğrafla üst üste getireceğiz. O yüzden biraz boşluk bırakıyorum ve bu fotoğrafı da kaydediyorum. Çıkıyorum. Son işlemimiz olan CapCut uygulamasına girip yukarıdan New Project adlı bölüme basıyoruz. Ve buradan foto seçiyoruz. Bakın şu buradan seçiyorum. Şöyle baktığımızda bir fotoğraflara bakalım. Önce arkadaşlar şu kanalımızın isminin olanı alıyorum. Ve add diyorum. Evet arkadaşlar. Bunun uzunluğunu seçmekle başlayacağım işe. Ama bir de önce şu CapCut yazısını sondan sileceğim. Onu yapmak için de arkadaşlar sağ tarafa tıklıyorum. Bakın şu son tarafta bir bölüm açıldı. Şu aşağıdan da delete diyorum. Orası gitti artık, normal video.
Bunun sesini kapatıyorum arkadaşlar. Şuradan Unmute Clip Audio var. Bakın şu an açık. Bu şu an kapalı. Şu an bunu yaptıktan sonra bunun uzunluğunu seçeceğiz. Şimdi tıkladık bu e, şuradaki şeritte. Bakın burası bizim çalışma alanımız, tamam mı? Buradan süreyi şöyle çekiştirerek veya şunları da çekerek yapabilirsiniz. Tamı tamına kaç dakikalık, kaç saniyelik olsun? Şöyle bir sekiz saniyelik olsun. Bakın önce in'e tıklıyorum. Böyle biraz ilerliyorum. Slide up var arkadaşlar. Bu ben aşağıdan gelmesini istiyorum. Şimdi göreceğiz nasıl olacağını. Böyle. Ne kadar sürede gelsin? iki nokta iki saniyede gelsin. Hatta şöyle olsun. Bunu kaydediyoruz. Şimdi arkadaşlar aşağıdan overlay'e tıklıyoruz ve diğerini alacağız. Add overlay diyorum. Şimdi de şu abone olundu yazısını alıyorum ve add diyorum tekrardan. Şimdi bakın bu da geldi. Bu aşağıda bulunanın üstüne basılı tutup arkadaşlar şöyle buraya koyuyorum tam olarak. Üçüncü saniyesinin noktasına koyuyorum. Şöyle bir şey oluyor bakın. Bakın ortada çıkıyor ya, biz onu boyutlandıracağız ve süresini de ayarlayacağız. Süreyi ayarlamak için ve bununla diğer ayarları yapmak için tıklıyorum onun üzerine. Çekiyorum. Kaç saniyeydi? sekiz. Şöyle bakın aynı olacak şekilde koyuyorum. Daha sonra tekrar buna tıklıyorum. Ve boyutunu tam bununla aynı yapıyorum. Eşdeğer olacak. Şöyle baktığımızda aynı boyutta hiçbir fark gözükmüyor. Tekrar tıklıyorum. Şimdi birazdan buraya bir animasyon daha getireceğiz. Biraz uzun olmuş sanki bu video. Biraz kısaltacağım. Bir yedi saniye yapayım. Burada kalsın. Bunu da aynı şekilde oraya kadar getiriyorum. Hatta şöyle çekeyim. Evet, şu an aynı oldular. Overlay diyorum. Add overlay diyorum. No. Add. Şöyle bir şey. Bunun boyutunu ayarlayacağız birazdan. Şöyle videoyu açtığımızda bakın. Boyutunu görüyoruz değil mi?
Bakın burada kayboluyor. Böyle olmayacak arkadaşlar. Şöyle olacak. Bunu alacağız. Böyle koyacağız. Şuraya. Tam böyle ikisine de gelecek şekilde biraz biraz. Ama süresini de ayarlayacağız. Tabii bunun geliş yeri de olacak. Önce bir süresini ayarlayalım. Süresini sonuna kadar yapıyorum. Şimdi ona tekrar giriyorum ve animation diyorum. Animation dedikten sonra bakın burada in var. Yine tıkladıktan sonra şöyle soldan sağa gideni buluyorum. Bakın bu. Buna tıklıyorum ve bunun ne kadar sürede geleceğini seçiyorum. iki dakika pardon iki saniye bir salise. Bakın tam orada duruyor. Sonra bunu da tıklıyoruz. Bakın şu an şöyle gözüküyor. Bakalım. Klik sesi de olacak arkadaşlar. Ses e, ekleyeceğiz. Audio diyorum. F X diyorum. Bunu seçtim arkadaşlar. Bunu ekliyorum. Tabii ki de böyle olmayacak. Tam buraya geldim mi o ses çıkacak. Bunu alıyorum, o mavi kız şeyi gördüğünüzü. Getiriyorsunuz. Bunu biraz kesiyorum. Buraya koyuyorum. Gördünüz. Böyle bir animasyon oldu. Daha sonra arkadaşlar bunu kaydediyoruz. Yani indiriyoruz şuradan. Bakın. Buradan indir diyorum. elli yapıyorum bunu. Ve export diyorum. Şu an oluyor. Bu ekranı kapamayın arkadaşlar ki yüklensin. Evet arkadaşlar, bunu yaptınız. Peki bir videoya nasıl ekleyeceksiniz? Öncelikle videoyu seçiyoruz yine CapCut'ta. Add diyorum. Yükleniyor. Bunu arkadaşlar istediğimiz yere koyup kullanıyoruz. Şöyle ekranda da istediğimiz yere taşıyıp boyutunu falan ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videom böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.